Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi son günlerin en popüler uygulamaları Move to Earn uygulamaları. Biz de sizlerle bugün Move to Earn uygulamalarından bir yenisi olan Super Step uygulamasını inceleyeceğiz. Sizler için sayfanın linkini videonun altına bırakacağım. Superstep'in adresine girdiğimiz zaman karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Biz de bu sayfada e-mail adresimizi giriyoruz ve kendimize bir parola belirledikten sonra kayıt işlemini yapıyoruz. Kayıt işlemini yaptıktan sonra karşımıza Superstep'in airdrop sayfası gelecek arkadaşlar. Burada ben şu an airdroplarımı açtım ama karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Burada sizin için bir shoebox olacak. Siz bu shoebox'ı açtığınız zaman uygulama size bir ayakkabı hediye ediyor. Aynı zamanda uygulama size kayıt olduğunuz için kendi uygulama coin'i olan S G M T hediye ediyor. Arkadaşlar Superstep uygulamasında Stepn uygulaması gibi kendi coin'leri var. Bunlardan birisi S G M T, diğeri de S G S T. Uygulama her referans olduğunuz kişi için size S G M T ödülü veriyor. Aynı zamanda da aşağıda belirttiği gibi iki referans için bir ayakkabı, beş referans için iki ayakkabı ve referans olduğunuz kişi sayısı çoğaldıkça yüz referansta yirmi bir ayakkabıya kadar uygulama size ödül veriyor arkadaşlar. İsterseniz ayakkabınızı şu an hemen yükseltebiliyorsunuz. Buradan da size göstereyim. Burası bizim ayakkabı sayfamız. Aynı Stepn uygulamasında olduğu gibi Efficiency, Luck, Comfort ve Resilience değerleri var. Uygulamanın level'ını yükseltmek istersek buraya tıklıyoruz. Şu an için bizim ayakkabımızı level sıfırdan level otuza getiriyor arkadaşlar. Yaygınlık seviyesinde Common'dan Legendary'e getiriyor. Bunun değeri sıfır nokta bir B N B. Ama ben şu an için bunu yapmadım arkadaşlar. En azından bir uygulamanın çıkmasını ve yol haritasını görmek istiyorum. Aşağı indiğimiz zaman uygulama kendisini Stepn'la karşılaştırmış. Stepn'ın bildiğiniz gibi network Solana, Superstep uygulamasının network Smart Chain. Aşağıda da uygulamanın yol haritası var. Şubat ayından itibaren başlamış. Yaptıklarını ve yapacaklarını burada bizlere bildirmişler. Sayfanın aşağısına indiğimizde de arkadaşlar uygulamanın partnerlerini görüyoruz. DEX Tools, PooCoin Charts, PancakeSwap, CoinGecko, CoinMarketCap şu an uygulamanın partnerleri olarak görünüyor. Apple Store uygulaması henüz piyasaya sürülmedi. Uygulamasında bekliyordu arkadaşlar. Uygulama geldiğinde de gerek Twitter adresimizden gerekse de YouTube adresimizden sizlere bilgilendirme yapacağız. Genel olarak uygulama bu şekilde. İsterseniz buradan kendi cüzdanınızı da bağlayabilirsiniz. Eğer ayakkabınızı da yükseltmek istiyorsanız, ama şu an için ben buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Uygulamanın white paper'ına da buradan ulaşabiliyoruz. Burada uygulama hakkındaki bilgilerin tamamı verilmiş. Bir uygulamaya yatırım yapmadan önce mutlaka white paper'ını da okumanızı öneririm arkadaşlar. Kısaca Superstep hakkında söylemek istediklerimiz bunlar. Şu an biliyorsunuz piyasanın kötü olduğu bir dönemdeyiz. Böyle uygulamalarda şu an için gerçekten hayat kurtarıcı uygulamalar oldu. Umarım bu uygulamadan da istediğimiz gibi kazançlar elde edebiliriz. Başka uygulama hakkında bakmak istediğim şey var mı diye Şöyle bir sayfaya göz gezdiriyorum. Burada uygulamanın sosyal medya linkleri var arkadaşlar. Şuradan bir Twitter sayfasına da bakalım. Gördüğünüz gibi Twitter sayfası da henüz daha yeni. Mart iki bin yirmi iki tarihinde açılmış zaten. Buradan da Twitter'da sayfayı takip ederek gerekli bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. Ben videomuzu burada sona erdirmek istiyorum. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. En kısa sürede dönüş sağlamaya çalışacağım. Hepinize çok teşekkürler. Hoşça kalın.